Merhaba, bugün KOBİERP Mini programımızda hızlı barkod oku menüsü ile hızlı bir şekilde barkod okutarak alışveriş sepetine ürün ekleyecek ve alışveriş sepetini istersek siparişe, istersek faturaya dönüştüreceğiz. Öncelikle menüden hızlı barkod oku ekranına giriyorum ve ilk barkodumu okutuyorum. Barkodum okunduktan sonra tamam diyorum ve adedimi giriyorum. Alışverişe devam et butonu yardımı ile tekrar bir barkod okutacağım. İkinci barkodumu da okutuyorum ve tamama tıklıyorum. Sepete ekle butonuna tıklıyorum ve sepete git diyorum. Sağ üstte bulunan cari hesap butonuna tıklayarak alışveriş sepetini hangi cari için kullanıyorsam o cariyi arayarak cariyi seçiyorum. Cariyi seçtikten sonra temizle butonu ile alışveriş sepetini silebilir, açıklama butonu ile oluşturacağımız belge için bir açıklama yazabiliriz. Aynı zamanda sipariş oluştur butonu ile alışveriş sepetini siparişe dönüştürebilir, fatura oluştur butonu ile alışveriş sepetimizi faturaya dönüştürebiliriz. Sipariş oluştur butonuna tıklıyorum ve sepeti onaylıyorum. Siparişimin kontrolünü ise menüden siparişlere tıklayarak yapabilirim. Sipariş listesinde oluşturduğumuz siparişi listeleyebiliriz. Bir de hızlı barkod oku menüsü yardımı ile fatura oluşturalım. Hızlı barkod okuya tıklıyorum. İlk barkodumu okutuyor ve tamama tıklıyorum. Sepete ekle butonu yardımı ile sepete ekliyorum. Alışverişe devam ete tıklıyorum. İkinci bir barkod okutacağım için barkod oku butonuna tıklıyorum. İkinci barkodumu da okutuyorum. Tamam butonuna tıkladıktan sonra sepete ekle diyorum ve sepete git butonuna tıklıyorum. Tekrar sağ üstte bulunan cari hesap butonu ile carilerim arasında arama yaparak carimi seçiyorum ve fatura oluştur butonuna tıklıyorum. Evet diyorum. Böylelikle faturamız da oluşmuş oluyor. Faturamızın kontrolünü de tekrar menüden faturalar kısmından kontrol edebiliriz. Faturamızın da üzerine tıklayarak fatura detaylarını görüntüleyebilir, istersek mail gönderebilir ya da yazdırabiliriz.